Allahu Teala Nisa suresi 48. Ayette şöyle buyuruyor. Allah kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışındaki günahları dilediğine bağışlar. Şirk, Allah'a ait olan sıfatları ve ibadeti başkasına vermektir. Yani Allah'a ortak koşmaktır. Büyük şirk, insanı dinden çıkarır. Mesela Allah'tan başkasına dua etmek, yardım dilemek veya ibadet etmek. Küçük şirk ise gösteriş için ibadet etmek, uğur ve tılsımlara inanmak gibi fiillerdir. Bu, kişiyi İslam'dan çıkarmaz ama ameli boşa götürür. Lokman suresi 13. Ayette Lokman aleyhisselam oğluna şöyle der. Oğulcuğum, Allah'a şirk koşma. Çünkü şirk en büyük zulümdür. Özetle, şirk Allah'ın affetmediği tek günahtır. İnsanı dünyada da ahirette de helake götürür.